Bu videoda Türkiye ve Yunanistan'ı senaryo şeklinde savaştıracağız. Öncelikle Türkiye, kıta sahanlığında bulunan petrolleri çıkarmak amacıyla sondaj gemisini Doğu Akdeniz'e gönderdi. Fakat Yunanistan, Türkiye'nin çizmiş olduğu bu deniz sınırlarını tanımadığını, gerçek sınırlarının bu bölgeyle sınırlı olduğunu iddia ederek Türkiye'ye çekilmesi için on gün mühlet verdi. Türkiye ise sondaj gemisini olası saldırıya karşı koruma maksadıyla iki savaş gemisini bölgeye getirdi. Yunanistan, Türkiye'nin çekilmeyeceğini bildiği için stratejisini kuzeye kaydırarak Limnos Adası'nda beklettiği savaş gemileriyle Gökçeada'ya taarruza geçti. Gece dört sularında yaptığı bu saldırıyı Türkiye hiç beklemiyordu. Kısa sürede Yunanistan bayrağını Doruk Tepesi'ne dikti. Bu işgal neticesinde Türkiye fiilen savaşa girmiş oldu. Çok seri bir şekilde Gölcük Deniz Ana Üssü'nden savaş gemilerini Ege Denizi'ne sevk etti. Burada yaşanan gemi savaşında bir Yunan gemisi Ege'nin serin sularına batırıldı. Gökçeada'nın Kuzu Limanı'ndan çıkarma yapan Türkiye, kendisini karşılayan Yunanistan ile şiddetli çatışmalara başladı. Burada şiddetli çatışmalar sürerken Yunanistan, Salamis Adası'ndaki filo karargahından bölgeye savaş gemileri nakletti. Diğer taraftan Midilli Adası'nda konuşlanmış Yunan topçuları Balıkesir'i adeta ateş yağmuruna tuttu. Bu saldırıda çok sayıda vatandaşımız yaralandı. Türkiye hemen İzmir'in Foça ilçesinde yer alan Amfibi Deniz Piyade Tugay Komutanlığı'ndan kalkan T C G Sancaktar gemisi ile Midilli Adası yakınlarında durarak bu adaya tank çıkardı. Tank atışlarıyla Yunan topçuları etkisiz hale getirildi. Böylece Yunanistan'ın en büyük üçüncü adası olan Midilli Adası Türkiye hakimiyetine girdi. Yunanistan bu duruma fazla öfkelenerek Sakız Adası'ndan Alaçatı ve Çeşme istikametine roket saldırıları başlattı. Türkiye yine aynı stratejisini uygulayarak T C G Sancaktar gemisiyle bu adaya tanklarını çıkardı. Fakat Sakız Adası çok dağlık olduğu için Türk tankları bu adada rahat hareket edemedi. Bundan faydalanan Yunanistan Türkiye'nin tanklarını vurdu. Diğer yandan roket saldırılarına da devam ediyordu. Türkiye buna dur demek için Balıkesir dokuzuncu Ana Jet Üs Komutanlığı'ndan F on altı savaş uçaklarını bölgeye getirip Sakız Adası'nı bombaladı. Bunu gören Yunanistan Rodos hava üssünden F on altılarını kaldırıp bölgeye getirdi. İki ülkenin hava kuvvetleri burada şiddetli çarpışmalar yaşarken Türkiye kaybettiği Gökçeada'yı tekrardan ele geçirdi. Sıradaki hedefi yakınlardaki Limnos Adası'ydı. Yunanistan bu adanın düşmesini önlemek için Kuzey Yunanistan Deniz Komutanlığı'nın merkez kenti olan Selanik kentinden savaş gemilerini bölgeye sevk etti. Türkiye bu adaya yaklaştığında büyük bir Yunan donanmasıyla karşılaştı. Limnos yakınlarında yapılan bu muharebede Türkiye'nin bir gemisi yakıldı. Türkiye Gölcük Denizaltı Filosu Komutanlığı'ndan denizaltılarını çok seri bir şekilde bölgeye getirdi. Denizaltıları Yunan gemilerini su altından batırmaya başladı. Bunu gören Yunan birlikleri geri çekilmek zorunda kaldı. Türkiye Limnos Adası'nda ilerlemeye başladı. Sakız Adası üzerinde devam eden F on altı savaşlarında Yunanistan F on altılarının yakıtları bitmek üzereydi. Elefsis üssünden Sakız Adası yakınlarına getirilen yakıt ikmal uçağı havada Yunan F on altılarına yakıt doldurduğu esnada Türkiye bu yakıt ikmal uçağını vurdu. Böylece Yunan F on altıları yakıtsız kalarak düştü. Fırsattan istifade eden Türkiye Sakız Adası'na asker
Atatürk bizim lider, denize koşar durmaz geri. Cumhuriyetin neferi, her zaman yanımızda hep ileri.